Cibo K-Drop'ta yeni çekilişi ne zaman açacağım bro? Bugün K-Drop yaparız, açarız. Size birkaç tane smoke göstereceğim. Hazır mısınız chat? Bak zaten basic'leri daha önce yaptıklarımızı gösteriyorum. Şuraya bakıyorsunuz, zıplayıp atıyorsunuz. Bu midi kapatıyor. SV cheats. Şöyle gördüğün gibi hem de short'tan da rahatça geçebiliyorsun. Çok basic, çok basic, çok basic. Ve çok nadiren işe yarayacak smoke'lar. Buraya geliyorsun, şu tahtaya bakıp zıplayıp atıyorsun. Bir tane dostunuz da buraya gelip tahtaya bakıp zıplayıp atıyor. Bunlar yine basic, basic mesela geldin giriyorsun. Smoke'lar düştü. Pat diye tek bir yere bakmanız gerekiyor. Klasik, klasik, klasik. Şimdi babanın bulduğu epic smoke, iki tane epic smoke buldum. Hemen size paylaşacağım. Buraya geçiyorsun, şuraya bakıyorsun. İzle, smoke'un düştüğü yere bak.
Sendeyim.
Hop,
Nereye attın amına koyayım?
long'da adamla kaldın. Tamam mı? Adam CT'de acaba nereye gelecek diye buraya smoke geldi. Ananı sikim diyor. B'ye gidiyor. Sen long'dan gidip bomba kuruyorsun. Ez.
Adam da diyor ki bu adam aptal mı? B'ye girip niye Windows'un orasına atıyor? Smoke'u da kapıya atmıyor.
Niye? Al bak üstüne de düşüyor bu bak. Nasıl anladım? Anlamaz yani. Çok tatlı. <clears throat> Hani şey gibi düşün. Şuradan gelip şöyle fırlatmışsın gibi, anladın mı Windows'a? Çok kıyak smoke. Ondan sonra bayağı kıyak bir smoke, hazır mıyız? Ama fiziğin ayarlarıyla oynadım smoke'ta. Oraya oradan oraya çarpıp düşüyor. Bak direkt doğdun ya Gogom City'de. Değil mi?
Tamam.
Smoke çektin. Long rush bu map'te en çok olan şey.
Evet.
Buraya geçip şuna bakıp zıplayıp atıyorsun. İzle smoke. Bak çarpıp oradan ona. Bak.
Yayına geç geliyor buram biraz bekle.
Şey olarak bakmayın, buradan çıkarken kesinlikle görürsünüz.
Nereye gitti ama?
Direkt CT'den long kapıyı kapatıyor.
Aa bu smoke iyi.
Amına koyayım, smoke'a bak kanka.
Burada bir de normalde nade atacağım diye AWP'ye falan ölüyorsun ya, o smoke engelliyor onu.
Evet. Bak arkadaşlar normalde biliyorsunuz hepiniz oynadınız bu oyunu. Şöyle geliyorsun, şöyle atıyorsun değil mi? Adam şey yapıyor vesaire. O gelene kadar ilk adam gelebilir. En fazla bir kişi gelebilir. <clears throat> Onu da şöyle yapacaksın kanka. İki kişi, yani bir kişi zaten longa koşmaya başlayacak. Diğeri arkadan hemen buraya gelip çok seri şuraya bakıp tak sallıyor. Sen zaten böyle geliyorsun, tamam mı? Bak bekle. Oradan AP olsa bile indi çık. Zaten şuraya geçemez. Tak diye vurursun. Çok güzel smoke. İçeridekiler de çıkamaz. En fazla bir kişi çıkar. O da smoke'un dışında yakalanır yani. Senin arkadaşın da onu vurur.
Çok iyi smoke bu. Değil mi? Çok da basit amına koyayım.
Bayağı iyi, bunu sevdim. Bunu sevdim.
Güzel smoke.
Tak diye atıyorsun oradan ona bak. Tak tak. Bir de içeride patlıyor ya chat. Dışarıya çok fazla hani adama şöyle bir gap vermiyor bak. Şöyle patlamış olsa baksana oğlum. Kapının dış böyle olsa bu adam çıkar yani bir oyun yapar, anladın mı? Bunu engelliyor.
Overpass oynarsak Overpass'te çok fena smoke'larım var bugün. Bunu da söyleyeyim size.
Gizli bilgi mi?
Gizli bilgi ver ha.
Değil mi?
Maç içinde gözükmesi gereken şeyler bunlar.
Siktir.
Ya Smoke'un güzelliğine bak chat.
Ben senin bıçağına takılayım mı bir hafta?
Long'dan back window'u kapatıyorum amına koyayım.
Ya al senin olsun amına kodumunu.
Göze. Ananı sikeyim.
Hadi kasıyoruz mu Elo?
Hadi kasalım.
Ay ezik dedi.
Herkes burada mı?
10K Elo.
Herkes burada mı ya?
Buradayız hocam.
Ben buradayım.
Smoke çalışıyorum Miraç'ta.
Ben bizim Kaan'ım yaşlım.
Odessa Khan ben diyor oynamayacağım diyor.
Ben bir maç oynamayı bilirim. Yeni uyandım.
Niye?
Bir kahvaltı yapayım. Çok açım. Kusacağım açlıktan. Çok özür dilerim ama.
Aa.
Ama olmaz.
Ne olacak ya?
Aa Kaan abi.
Gogo.
Ama kanşko.
Tamam abi tamam tamam.
<laughs> Ay, bu işe yarar
Aşk o niye böyle? Hadi aşkım gidelim.
<laughs>
mı?
Annem ekmek arası yapıyor kadıncağız.
Bu işe yarar mı acaba?
Bu işe yaramaz gibi bu. Yani güzel smoke ama bu işe yaramaz.
Değil mi?
Ne yapacağım bunu ya?
Hangisi?
Hiçbir sike yaramaz.
Buradan şeye bulsan amına koyayım.
Hı.
B kapı için atmayı bulsan
Aa.
Ne attım ya?
amına koyayım. Oha.
Abi
Hayır hayır.
Tünelin girişine tünelin.
atıyor ya.
Tünel girişi, tünel girişi. O çok zor kanka. Atamazsın. Fizik kurallarına aykırı o.
İmkansızı iste, izle.
İmkansızı.
Seyret izle.
Neydi o kimin şeydi ya?
Abi adam baga soktum 1,5 saat içinde amına koyayım.
<laughs> Attım ananı sikeyim.
Nereye? Hani nerede oğlum?
Bak.
Bize geç geliyor.
Bu ne oğlum ya? Bir şeylerin içinden geçiyor.
Ananı sikeyim soktu lan.
Ananı satayım. Çok iyiydi.
Ben bir bardak soğuk su alıp geliyorum.
Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Bu göt oluşun üzerine.
Oha lan.
Vallahi soktu, helal olsun.
Ama yani bu smoke gidene kadar adamlar girer ki.
Tabii canım.
Oğlum girmesi önemli değil ki. Olay şu.
Bu şey için. Long'tasın.
Rotate'i kesmek için.
Bak. Ha, hayır hayır.
Aynen.
Birebir kaldın değil mi maskar? Long'tayım ben.
Oo!
A'dayım. Buradan atarım. Adam diyecek ki ananı sikeyim B kapıyı smokladı. Bak. Gördün mü?
Adam B'de koş A'ya.
Aynen. Adam B'de burada şşş.
Kanka şu da olabilir.
Chat.
Kanka,
Şşş. Adam giriyor kuruyor. Ananı siktim.
Kanka şu da olabilir. 3v3'te B'yi salmışındır. Anladın mı?
Hı hı.
Adamın iki tanesi B'ye hızlı gitmiştir. Atarsın smoke, dersin ki ananı sikeyim smoke geldi. Plan iptal, anamı sikecekler burada dersin.
Herkes de atamaz. Hadi eyvallah. Güzel smoke bu arada. Şu ikisi çok tatlı ya.
W'ye basmadan atıyorsun değil mi?
W'ye basıp atıyorum.
He.
Ama istediğiniz kadar atarım yani.
Maskara melolar kasıldı mı?
Bak bu da gitti.
Kanka ben düşüyorum kaç kaybedersek.
Bak hepsini.
7000'e.
Kaça düştün lan?
Bak.
Maskarım kaça düşüyorsun?
<laughs> Maskara 8000 elo mı?
Abi şu an
Tahtaya düşüyor ama.
8000'e.
Maskar.
7000'e mi düşüyorsun amına koyayım?
Senin sayende eksi var mı onu göreceğiz lan.
Kazanmamız lazım. Bak.
Oğlum biz dün Teddy ile 18-19 binleri yendik amına koyayım. Teddy kardeşimle.
Yendik. Yendik.
Harbi yendik yani.
Beni çağırmadınız, ayıp ettiniz.
Koyduk. Seni çağırdık gerizekalı.
Ha, seni çağırdık da amına.
Uyuyacaksın dedim.
<laughs> Hemen sinirleniyor asosyal ya.
Benim bıçağına takılayım mı bir hafta?
Takıl.
Oha lan. Benim de bu ara mutluluk var beyler.
Gogo senden sonra da bir hafta ben takılayım mı Gogo?
Abi Berme sor abi.
Oğlum sen aldın ya artık sana sormam gerekiyor.
Abi ben veririm <laughs> sana da yani. Bir sen Berme sor istersen.
Tamam.
Abi sen de Gogo'nun bıçağıyla takıl.
Ya benim bıçağım niye escort oluyor ben onu anlamadım ya.
<laughs> Cibo şu karambiti ver de bir hafta takılalım ya.
Harbi boşa duruyor la envanterde.
Oğlum adam bilgisayarda değil.
Oğlum kelebek çok iyi değil mi ya?
Şu an seni duymadı Cibo.
Abi o duyuyor beni ya.
Kelebek oyunun en güzel bıçağı arkadaşlar.
Ha doğru duyuyor.
Aksini iddia eden Ramiz.
Oyunun en güzel bıçağı karambit.
Abi
O elemanda kulak.
Bir şey diyeceğim.
patlar mı peki sabah sabah?
Dur Gogo çekecek.
Ama dinleniyor o karambit.
O emek verdi amına koyayım.
Yorgun.
Yıllanıyor mu amına?
Başım ağrıyor, hadi. Hadi.
Ulan ne çok videoda oynadı o karambit. Harbiden yorulmuştu.